Gel bakalım çocuğum. Bakalım. Ha, otuz yedi buçuk. İyi iyi. Şimdi ilacı verirsek daha da düşer. Hadi getir ilacını. Gel bakalım kuzum. Gel. Gel şöyle. Gel bir ilacını verelim sana. Gel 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 gel. Ha. Aç bakalım ağzını. Aç bakayım ağzını. Hı. Gel.
Merhaba Hakan, sürpriz yapmak istedik Zehra'ya, haber vermeden geldik. Sonra paketleri bırak, sonra yok ol, hadi.
Merhaba.
Nereye bırakayım?
Ver bana ver.
Zehra nerede? Niye dedesini karşılamaya gelmedi?
Hasta. Yatıyor.
Nasıl, ne hasta? Oğlum bana niye haber vermiyorsun? Nerede şimdi?
İçeride, salonda.
Tamam.
Cemile Hanım içeride.
Aa, Cemile de burada. Çok özledim onu. Merhaba Cemile.
Geçmiş olsun Zeze.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir tanem, hasta mı oldun sen?
Nasılsın Cemile anne?
Oo. İyiyim ben oğlum. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Gel geç otur.
Doktora götürdünüz mü Zehra'yı?
Götürdük.
Peki ne diyor? Nesi varmış?
Bilmiyoruz. Üşütmüş sanırım.
Alo.
Benim anneciğim, Zehra'yı merak ettik, iyi mi?
Ha, iyi kızım iyi. Merak etme sen, olur mu?
Senin orada olman için çok rahatlatıyor anne. Çok sağ ol.
Sen de sağ ol yavrum.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Hadi.
Zehra'nın uykusu geldi. Ben onu odasına götüreyim. Yarın da işlerimiz var. Erken kalkacağız.
İyi, tamam, tamam. Hadi gidiyoruz. Yürü Mustafa.
Geç ya.
Ateş çıkmış. Ateş çıkmış anne.
Ne?
Ateşi var Zehra'nın.
Yanıyor bu çocuk. Kaldır oğlum, kaldır. Hemen hastaneye götürelim.
Araba dışarıda. İbo bizi götürür. Hadi Hakan, çabuk ol.
Siz gidin. Ben Berrin'e haber vereyim. Taksiyle geliriz arkanızdan. Hadi.
Oo. Senin hayat çok zor Cemile. Hep telaş, hep telaş.
Berrin. Kızım bak beni iyi dinle.
Zehra nerede?
Sakin ol. Odada, doktor yanında ateşini düşürmeye çalışıyorlar.
Gel kızım sen gel şu tarafa.
Nereye baksak, nereye dönsek şu Karolin Ekrem hep karşımızda.
Bırak şimdi kızım onları bırak. Zehra iyi olsun da.
Ateşi düştü. Ama çok halsiz. Serum veriyoruz. Bu gece burada kalacak. Yarın test sonuçları da çıkacak. Ona göre bakıp durumuna karar vereceğiz.
Ben görebilir miyim?
Siz annesi miydiniz?
Evet, annesiyim.
Tamam, siz girebilirsiniz ama fazla uzun kalmayın.
Ekrem, Mustafa yarın okula gelecek. Biz gidiyoruz.
Oğlum götür şunları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.